Dostlar selamlar. Ne yapıyorsunuz? Keyifler nasıl? Bugün çok uzatmayacağımız, basit, hemen yapabileceğimiz bir e, Starknet ağında e, yeni çıkmış bir proje var ve karşılığında da bir N F T veriyorlar. E, Starknet ağı falan, Starknet nedir? Chartlar, curtlar. Bunu artık her videoda gösteriyorum ama aslında çok da göstermeme de gerek var mı bilmiyorum. Biliyorsunuz e, güzel bir airdrop bekliyoruz Starknet ağından. E, onlarca işlem yapmıştık daha öncesinde. E, yeni bir aya giriyoruz işte Ekim ayına girerken. Hazır böyle bir proje çıkmışken de e, bu adamların da e, yaptığı bu e, N F T haftasını değerlendirelim. Hem işlem yapmış olursunuz. E, Starknet ağında bir işleminiz olur hem de bedava bir N F T almış olursunuz falan filan diye e, düşünüyorum. Ben kendim katıldım yani. Siz de katılmak isterseniz diye videoyu sizinle de paylaşayım yaptığım işleri. E, sitenin adı neydi? Ekubo nokta org diye bir site, zaten linkleri biliyorsunuz paylaşırım. E, paylaşıyorum zaten videonun altında. Yapmanız gereken şey çok basit arkadaşlar. Site bu. Geliyorsunuz işte Argent cüzdanınız var biliyorsunuz. Starknet ağında kullandığımız şu cüzdan. Ee, dediğim gibi bunu anlatmayacağım şimdi. Herkes artık biliyordur. Ama bilmeyenler e, kanalda videosunu bulabilir. Geliyorsunuz buradan cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi karşınızda likiditeler var. İşte bir sürü pariteler var falan filan. Artık Starknet ağında hangisinde paranız varsa, işte hem Ethereum'unuz hem U S D C'niz varsa, ki bende bu vardı. E, geliyorsunuz. Sizde başka bir şey de olabilir. U S D C, U S D T de olabilir. Geliyorsunuz şuradan artıya tıklıyorsunuz. Buralarda ayarlar var. Çok umursamayın, bunları geçin. Zaten yatıracağımız tutar çok düşük. İleri diyorsunuz. Tekrar ileri diyebilirsiniz. Burada yine bir ayarlar var. İşte en düşük fiyat, en yüksek fiyat falan filan ama zaten çok düşük miktar yatıracağınız için e, bence çok da oynamaya gerek yok. Yine ileri diyorsunuz. Sonra burada zaten gördüğünüz gibi yazıyor. Ethereum miktarı, işte U S D C miktarı. Ben tabii çok çok düşük bir bakiye ekledim buraya. sıfır nokta bir U S D C, zaten karşılığında da Ethereum'unu kendi yazdı. Sonra likidite ekleyene bastım. İşte cüzdandan onayı verdim ve ekledim. Kendi likiditemi de göstereyim. Gördüğünüz gibi sıfır nokta on bir U S D C ve işte sıfır nokta on bir değerinde de Ethereum ekledim. Yani yirmi sent, yirmi beş sent harcadım. Fee'si de herhalde öderken düşüktü. sıfır nokta on beş sent falan. Yani totalde yarım dolarınız falan gider şu işlemi yapmanız. Hem işlem yapmış oluyorsunuz dediğim gibi Argent cüzdanınızla da bu işlemleri yaptığınız için hem Starknet ağında işlem yapmış oluyorsunuz. Hem de bu adamlar buraya havuza likidite ekleyen, burada bir miktar da yazmamışlar. İşte dediğim gibi bir dolar da ekleyebilirsiniz sıfır nokta birde. Zaten böyle sitelere çok yüksek bakiye eklemeyin sakın. Düşük bir miktar atın dursun. Ee, buraya likidite ekleyen, yani şuradaki havuzlardan birine likidite ekleyenlere N F T vereceklermiş. Ee, N F T sayfası da burası. İşte görüyorsunuz Ekubo Early, e, L P diyor. Ee, bu da ne zaman açılıyormuş? Claim'i beş Ekim'de açılıyor. on iki Ekim'e kadar bir hafta boyunca da gelip buradan N F T'nizi alabileceksiniz. Ben zaten bunu sırf yani N F T'den falan filan ziyade Starknet ağında yeni bir ayda yeni bir işlem yapmış olmak, işte hem cüzdan aktifliği devam etsin diye yaptığım bir işlemdi. Ee, sizinle de paylaşayım istedim. Ee, gelip buraya bir likidite en ufak havuza eklersiniz. Bir tane likidite buradan artıya basarak.
Sonra da beklersiniz. Ha şey demişler. E, likiditeyi ekleyin işte e, kaçıydı beş Ekim'e kadar da dursun, kaldırmayın demişler, haberiniz olsun. Yani ekleyin çok düşük bir tutarda buraya bir likidite ve işte N F T şu an basılmıyor, bakın gördüğünüz gibi şu an tuş aktif değil. Dolayısıyla beş Ekim'den sonra burası açılacaktır. İşte kontrol et diyeceksiniz. Büyük ihtimalle şuradan da sonra claim butonu çıkacak. Gidip e, N F T'nizi alacaksınız. Bunu artık kendiniz yaparsınız. Buna bir daha video çekmem. Ha şöyle Twitter'larını göstereyim. Az takipçisi var falan filan. Ama Argent falan bir şeyler paylaşmış. Yani Argent cüzdan bunlarla ilgili e, paylaşmışlar. Dolayısıyla e, yapın dursun köşede. Twitter'ını falan da isterseniz takip edersiniz e, falan filan. E, bu video bununla ilgiliydi. Ben yaptığım bu ufak işlemi sizlerle paylaşayım istedim. Burada da dokümantasyon sayfası var. İngilizce okumak isterseniz falan filan hepsinin linkini koyarım. Hazır şu videoyu açmışken şeyi de söyleyeyim. Bir arkadaş şu Arbitrum'u biliyorsunuz. E, neredeydi o? En son videolardan biriydi. Evet, şu Arbitrum haftasına başlamıştık ya arkadaşlar. Şuraya bir likidite eklememizi istiyorlardı. Ben de eklemiştim. Hala ben kapatmadım. Bazı arkadaşlar kapatırken kapatamadım, sorun oldu falan filan diyor. Ben şu an kapatmıyorum. Arbitrum işte doksanlarda bir seksenlere açtığım yere geri dönsün, kapatırım. Bir dolar bir dolardır, niye kaybedelim? Dolayısıyla ben kapatmadım, bilmiyorum ben hata veriyor mu vermiyor mu. Şu an ben kapatmadığım için bununla ilgili size bir şey söyleyemiyorum. Yani soran arkadaşlar olduğu için söylüyorum ama büyük ihtimalle şu close'a basınca kapatacaktır, bir hata vermeyecektir. Ee, görürüz. Ben kapattığımda da haberini veririm. Bir sıkıntı var mı yok mu bu site üzerinde, G M X sitesi üzerinde. Ee, ayrıca bu görevi yapmıştık hatırlıyorsanız. Ee, şurada da biliyorsunuz Galxe'de bunun sayfası vardı. Arbitrum sayfası. Ben de hepsi onaylandı. Geldim N F T'mi de aldım. Bir gün içerisinde hepsi onaylandı açıkçası. Ee, o yüzden siz de bunları mutlaka kontrol edin. Onaylandıysa gelin şuradan claim etmeyi unutmayın. N F T'nizi almazsanız bir manası olmuyor bu işin. Gelip buradan N F T'nizi de almayı unutmayın. Ee, şimdilik bu videoluk bu kadar. Başka bir şey yok. Buna katılmak isteyen arkadaşlar için, dediğim gibi Starknet ağında işlem yapan arkadaşlar için güzel bir fırsat. Ee, işlem kasmak için özellikle e, basit bir işlem. Haydi bakalım. Ee, bu videoluk da bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz, haberleşiriz.